Hiç daha önce kendinizi başkalarının görmediği şeyleri hisseden, henüz yaşanmamış olayların yankılarını duyan ya da sıradan bir sohbette bile derin bir metaforik anlam arayan biri gibi hissettiniz mi? Sanki herkes düz bir yolda yürürken siz yeraltı tünellerindeki fısıltıları, gökyüzünde şekillenmekte olan bulutları ya da zamanın ötesindeki yankıları algılıyorsunuz. Eğer bu size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Bugün psikolojinin derinliklerine dalacak ve Carl Jung'un bahsettiği en nadir, en karmaşık ve belki de en yanlış anlaşılan ruhsal tiplerden birini keşfedeceğiz. İçsel, sezgisel, içe dönük tip. Bu yolculuk onların gizemli dünyalarına bir kapı aralayacak. Taşıdıkları muazzam potansiyeli ve ne yazık ki göz ardı edildiğinde ortaya çıkabilecek tehlikeleri aydınlatacak. Jung'a göre bazı insanlar kelimenin tam anlamıyla ruhun haritacılarıdır. Onlar henüz olgunlaşmamış anlamları, gizli akıntıları ve geleceğin şimdiden bıraktığı gölgeleri hisseden kişilerdir. Dış dünya onlar için bir perdenin arkasındaki asıl oyunu gizleyen basit bir sahneden ibarettir. Mantık, somut gerçekler veya gözle görülür duygular yerine pusulaları içeride bir yerdedir. Bilinç dışının derinliklerinden yükselen içsel imgeler, ön seziler ve arketipik yapılarla yön bulurlar. Onların zihni sessiz bir ormanda yükselen bir yankıyı sesin kendisinden önce duyabilen hassas bir anten gibidir. Daha olaylar filizlenmeden kopuşları sezerler. Yeni bir döngünün habercisi olan titreşimleri hissederler. Örneğin yeni tanıştıkları birinin ruhundaki gizli bir çatlağı anında kavrayabilirler. Bir odadaki gerginliği kimse fark etmeden sezebilir ya da kolektif bilincin dönüşümünü daha kimse konuşmadan hissedebilirler. Onlar için somut dünya sadece daha esaslı bir şeyin gölgeleri gibidir. Henüz kuluçkada olan, yavaşça şekillenen bir geleceğin habercisi gibi. Bu algı biçimi onları gerçekten de bir kahin gibi yapar. Henüz diğerlerinin göremediğini gören bir bilge gibi. Fakat bu muazzam hassasiyet ve algı gücü ağır bir bedelle gelir. Onların algıladığı şey çoğu zaman somut, ölçülebilir ve rasyonel olanı talep eden dış dünyanın frekansıyla örtüşmez. Onların içsel vizyonları görünmez mürekkeple yazılmış eski bir parşömen gibidir. Ne kadar net görürlerse görsünler, başkalarına bunu göstermek, kanıtlamak neredeyse imkansızdır. Bu sürekli bir çatışma yaratır. İçsel vizyonlarının netliğiyle dış dünyadan gelen anlaşılmama ve reddedilme hissi arasında sıkışıp kalırlar. Onların iç sesleri çoğu zaman sağır kulaklara çarpar. Hayal ürünü veya önemsiz bulunur söyledikleri. Bu durum içsel sezgisel içe dönüklerin zamanla kendi iç dünyalarını kilitli bir kütüphane haline getirmelerine yol açar.
Bilgeliklerini, önsezilerini, imgelerini sessizce içlerinde tutmayı öğrenirler. Ve Jung'un karanlık uyarısı tam da bu sessizlikte, bu izole edilmiş iç dünyada başlar. Jung'un o karanlık uyarısı bize şunu fısıldar. Eğer bu içsel vizyonlar, bu ruhsal imgeler dışarıya akacak bir yol bulamazsa, yani dile, sanata, eyleme ya da herhangi bir somut ifade biçimine dönüşmezse, o zaman iç dünya bir hapishaneye döner. O muazzam içsel derinlik bir aynalar labirentine dönüşür ve her yöne baktıklarında sadece kendi imgelerini görürler. Dış gerçeklikle bağlantıları kopar. Sembolik imgeler artık birer rehber olmaktan çıkar. Bilinç dışının kontrolsüz dalgaları gibi ruhu ele geçirmeye başlar. O artık imgeleri gözlemleyen değil, onlar tarafından ele geçirilmiş bir varlık haline gelir. Bu noktada büyüleyici bir iç dünya olarak başlayan şey, kendini besleyen bir paralel gerçekliğe dönüşür. Mantıksal işlevler çöker, kafa karışıklığı ve felç durumu ortaya çıkar. Daha da tehlikelisi bu süreç şişkinlik olarak adlandırılır. Ego, bilinç dışının güçlü arketipsel içerikleriyle şişer. Kişi kendini özel bir görevi olan, anlaşılmamış bir kahin, reddedilmiş bir vizyoner olarak görmeye başlar. Eleştiriye kapalı hale gelir. Çünkü her türlü dışsal şüpheyi kendi özel misyonlarına yönelik bir saldırı olarak görür. İçsel ve dışsal gerçeklik arasındaki ayrım bulanıklaşır. Bu ruhsal parçalanmaya ve pratik yaşamdan kopmaya yol açar. Sanki bir gemi pusulasını yitirmiş, fırtınada sürükleniyor gibidir. Her şey içeride anlamlıdır ama dış gerçeklikten tamamen kopuktur. Peki bu içsel labirentten çıkışın yolu nedir? Jung'un bize gösterdiği anahtar ifade etmektir. Görünmeyeni bir şekle, bir kelimeye, bir jest veya bir sanata dönüştürme yeteneği. Sembolleri somut bir dışsal forma dönüştürmek ruhsal bir lüks değil, hayati bir zorunluluktur. Bu içsel vizyonun bir hapishaneden bir yaratım köprüsüne dönüşmesidir. Bu bir yazarın kelimeleriyle ruhunu işlemesi, bir müzisyenin melodilerle içsel fırtınasını dindirmesi ya da bir ressamın tuvaline en derin hayallerini akıtması olabilir. Tıpkı modern varoluşun saçmalığını labirentvari metinlerle yakalayan Franz Kafka gibi ya da içsel fırtınasını patlatıcı fırça darbelerine döken Van Gogh gibi. Hatta Jung'un kendisi bile kendi en derin içsel deneyimlerini anlaşılır sistemlere çevirerek bu süreci yaşamış. Bu sadece deha ya da yetenekle ilgili değil. Asıl nokta şu, ifade iç dünya ile dış dünya arasındaki köprüdür. Bu köprü var olmadığında semboller birikir, içe kapanır ve gerçeklik algısını bozmaya başlar. Ama bir çıkış yolu olduğunda içsel imge bir esere, bir jeste, bir kelimeye dönüşür ve bu da ruhu yeniden organize eder. Yaratıcılık sadece bir armağan değil, aynı zamanda bir psikolojik bütünleşme sürecidir. Fakat ifade tek başına yeterli değildir. En zengin sembolik ifade bile gerçekliğe kök salmazsa eksik kalır.
İçsel sezgisel içe dönükler yapıları gereği bedeni, rutini ve somut sınırları ihlal etme eğilimi taşırlar. Bu da onları yeni risklere maruz bırakır. Yaratıcılık bir takıntıya, ilham bir kaçışa dönüşür. Gerçek bütünleşme ancak sembol, duygusal bir temel bulduğunda gerçekleşir. Jung'un duyumsama adını verdiği bu işlev bizi şimdiye, bedene ve maddi dünyaya bağlı tutar. İçsel sezgisel içe dönükler için bu basit algılar genellikle önemsiz veya sıradan görünür. Ama bu dil aşırı soyutlamaya karşı güçlü bir panzehirdir. Bu devasa bir ağacın köklerini toprağa salması gibidir. Ne kadar yüksek olursa olsun kökleri onu sabitler. Yürüyüş yapmak, yemek pişirmek, bitkilerle uğraşmak, el sanatlarıyla meşgul olmak ya da basit bir günlük rutin sürdürmek gibi sıradan pratikler bu tipin dengesini bulmasına yardımcı olur. Bedene dönmek, rutine dönmek ve anı yaşamak sembolik derinliği reddetmez. Aksine onu besler ve sürdürür. İçsel dalışlarla somut pratikler arasında bilinçli olarak geçiş yapabilme yeteneği gerçek ruhsal olgunluğun bir işaretidir. İfade ve topraklanma yollarını bulsalar bile içsel sezgisel içe dönük tip son ve belki de en zorlu bir meydan okumayla karşılaşır. Kendi içsel gerçekliğini ölçülebilir, kanıtlanabilir veya paraya çevrilebilir her şeyi reddeden bir dünyada sürdürmek. Modern kültür somut sonuçlara, verilere, üretkenliğe ve görünür performansa odaklı. Derin sezgiler, sembolik vizyonlar ve sessiz yansımalar genellikle göz ardı edilir. Hatta geçersiz ilan edilir. Bu durum içsel sezgisel içe dönük kişi için ruhuna sadakatle uyum sağlama ihtiyacı arasında sürekli bir gerilim yaratır. Tıpkı sisli bir havada kendi pusulanıza güvenerek bilinmeyen bir patikada yürümek gibidir. Toplumsal söyleme uymak için iç seslerini susturmak ya da yalnızlığı, yanlış anlaşılmayı ve marjinalleşmeyi göze alarak kendilerine sadık kalmak zorundadırlar. Fakat Jung bireyleşme sürecinin tam da bunu gerektirdiğini savunur. Kolektifliğin karşıt güçlerine rağmen benliğin sembolik çekirdeğini sürdürmek, kendi sembolik gerçeğini yaşamak dünyadan elini eteğini çekmek değil, kendi içsel eksenini kaybetmeden onun içinde gezinmektir. Sezginin işlevi başkalarını memnun etmek, ikna etmek ya da bir şeyler kazanmak değildir. Onun işlevi henüz var olmayan yolları işaret etmektir. Maddiyatçı bir toplumda sembolik yaşamak sessiz bir direniş eylemidir. Bu görünüş yerine derinliği, kolaylık yerine anlamı seçmektir. Ve bu tip gördüklerine sadık kalma cesaretini bulduğunda dönüştürücü bir figür haline gelir. Dünyaya dayatarak değil, sadece kendi varlığıyla yüzeyin ötesinde daha fazlasının olduğunu fısıldayarak. Eğer siz de bu görünmez dünyanın bir parçası olduğunuzu hissediyorsanız, eğer sembollerin, sezgilerin ve ön sezilerin rehberliğinde yaşıyorsanız ama çoğu kişi sizi anlamıyorsa, Yorumlarda bu yolculukla nasıl başa çıktığınızı, içsel dünyanızla dışsal gerçekliği nasıl dengelediğinizi lütfen paylaşın. Sizin stratejileriniz aynı sessiz ikilemi yaşayan başkalarına da muhtemelen ışık tutacaktır. Unutmayın, kendi içsel pusulanıza güvenme cesareti her zaman en büyük hediyedir. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere.